Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Yurt dışı piyasaları, emtialar, döviz pariteleri, Bitcoin ve detaylı olarak Borsa İstanbul'u incelediğim haftalık analiz videoma hoş geldiniz. Piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve Bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana teşekkür amaçlı desteklerde bulunabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. İlgili linkler videonun alttaki yorum bölümünde mevcuttur arkadaşlar. Şimdi S and P beş yüz ile analizlerimize başlayalım. S and P beş yüz biliyorsunuz her hafta analizlerine başladığımız A B D'nin pilot endeksi. Bu hafta da güzel bir O B O formasyonu yaptı. Omuz baş omuz formasyonu, fakat onay alamadı. Onay alamadığı sürece bu formasyonun bizim için yani bir düşüş belirtisini gösterecek bir ihtimali yoktur. Burada görüyorsunuz çok net bir omuz baş omuz formasyonu var. O yüzden bu formasyonun onaylanma durumunu hesaba kataraktan bu hafta analiz yapacağız. Ve diyeceğiz ki eğer dört bin altı yüz puan altında S and P beş yüz günlük kapanış yaparsa bir global düşüşe sebebiyet verir ve dört bin üç yüz elli puanlara kadar düşüş gösterir diyeceğiz. Fakat benim beklentim geçtiğimiz haftalarla aynı. Ben S and P beş yüzün buradan kalkıp şu trendi test edeceğini, yani beş bin iki yüz puanlara kadar yükseleceğini düşünüyorum. Benim beklentim ilk aşamada oraya ulaşılması, ardından bir düşüş gelmesi, sert bir düşüş gelmesi. Bu da enflasyon sebebiyle olur diye düşünüyorum. O yüzden bu hafta bakacağımız seviye dört bin altı yüz aşağıya kırılacak mı yoksa dört bin sekiz yüz yukarıya mı geçilecek şeklinde olacak. Bu iki senaryodan biri gerçekleştiği zaman yukarı yönlü veya aşağı yönlü genel bir piyasa yorumu yapabiliriz. Şimdilik destek üzerinde olduğu için pozitif diyoruz. Dow otuza geçiyorum. Dow otuz da aynı şekilde üçgen testi yapıyor. Günlükte hala bir aşağıya kırılım gelmedi. Bu seviyenin aşağıya kırılmadığı sürece, hatta otuz altı bin puanı, otuz beş bin beş yüz puanı özür dilerim, aşağıya geçmediği sürece hiçbir sıkıntı yok diyeceğiz ve buradan yukarı yönlü otuz sekiz bin dört yüz puanlara kadar bir hareket bekleyeceğiz. Olur da otuz beş bin beş yüz aşağıya kırılırsa bu mavi alana kadar geri düşer. Fakat genel olarak baktığımızda S and P beş yüzde aynı grafik mevcut. Buradan yukarı gitmesini bekliyorum Dow otuzun da. Yani görünüm destek üzerinde olduğu için ve bunun bir üçgen testi olduğunu düşünmem sebebiyle pozitif arkadaşlar. DAX'a geçiyorum, Almanya. Almanya'da aynı şekilde burada bir ikili tepe görünümü oluşturdu. Fakat ben bu yapıyı ikili tepe değil bir V formasyonu olarak görüyorum. Şu şekilde W formasyonu. Ve burada da şu hareketi aslında bir ikili dibin onayı, bir fincan kulp her şekilde yorumlayabiliriz. Buradan yukarı devam edeceğini düşünüyorum ve hedefin, yani yükselişin on yedi bin dört yüz puanlara kadar ulaşacağını düşünüyorum. Fakat bu aşamada İlk olarak bir on beş bin dört yüzlere düzeltme de gelebilir. S and P beş yüzde de bu mümkün. Yani Dow'da da DAX'ta da S and P beş yüzde de bir aşağıya ufak bir hareket, ardından yukarı yönlü yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Bu mümkün. Ee, yani baktığımız zaman aslında piyasalar bizim BIST'i negatif etkileyecek durumda değil. Bizim zaten yurt dışına bakma sebebimiz bu. Yurt dışı pozitif diyoruz. Ee, bir sıkıntı yok diyoruz. BIST'i buradan negatif etkileyecek bir durum yok. Ama BIST'in bu hafta kendi başlı başına olayları var. Onları da, e, birazdan konuşacağız zaten.
V I X'e geçiyorum buradan, güven endeksi. Güven endeksi de mavi alan altında yirmi iki puanı bu hafta test etse de yine yukarı kıramadı. Ben buradan on dört puanlara kadar bir düşüş geleceğini düşünüyorum. Mavi alan altında kaldığı sürece BIST, e, V I X endeksi, e, hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Baktığımız zaman mavi alan altında bir sorun yok diyoruz ve burada da görünümü pozitif olarak, yani piyasalar için pozitif olarak yorumluyoruz. Dolar endeksine geçiyorum. Dolar endeksi sonunda benim test beklediğim yeri test etti. Yani <laughs> haftalardır burayı test etmesini bekliyorum, test etmesini bekliyorum dedim. Mavi alanı test etti. Piyasalarda bu aşamada ufak tefek düzeltmelerini yaptı. Ve artık buradan ben dolar endeksinde yükseliş bekliyorum. Neden? Çünkü enflasyon sebepli faiz artışları var arkadaşlar. Faiz artışının Fed üstüne basa basa geleceğini söylüyor. üç faiz artışı konuşuldu. Ardından dört oldu, beş oldu, altı tane faiz artışı konuşulanlar var. O yüzden dolar endeksinin yukarı yönlü hareketinin ben devam edeceğini düşünüyorum. Ve burada en azından bir yüz puanların görüleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Mavi alanda test edildiğine göre artık dolar endeksinin yükselişine başlayabilir diyebiliriz. E tabii ki dolar endeksinin yükselmesi demek doların diğer ülke para birimleri karşısında değer kazanması demek. O yüzden dolar T L'nin de bu aşamada bir miktar negatif etkileneceğini, daha doğrusu doların yükseleceğini söyleyebiliriz. Fakat dediğim gibi bizim, e, dolar T L ve, e, yurt içi piyasada farklı haberler var. O da etkileyecektir. Onu da şimdi birazdan konuşacağız arkadaşlar. Dolar T L. Şimdi dolar T L'de arkadaşlar en önemli nokta bu hafta iki tane haber var. Birincisi piyasa kapanışından sonra, hatta bazı yatırımcılar piyasada kapanıştan önce haberini almış bunun. Halkbank davasının temyiz kararı çıkması haberi. Bir de Kavala haberi var tabii ki. O da yarın e, netleşecek. Şimdi ben bu aşamada e, bir de hafta içerisinde bir haber daha geldi. A B D ile e, Türkiye'nin tekrar bir komisyon kurup görüşmeye başlaması haberleri. Bunun da sebebi Ukrayna'nın NATO'ya girme ihtimali. Onun dışında Rusya-Ukrayna savaşı ve A B D'nin bu aşamada Rusya'ya yakın bir müttefik olarak her zaman seçtiği gibi Türkiye'yi seçmesi ve bu aşamada adımlar atmaya başlaması geliyor. Bu sebepten dolar tarafında e, ülkemizin para birimini değerlendirecek adımlar atılması mümkün. O yüzden ben dolar T L'de zaten direncine geçilememesi, yani bu haftada gördüğünüz gibi on dört lira geçilemedi. on dört lira geçilememesi sebebiyle on iki elli altılara kadar bir düşüş bekliyorum. Yani ben dolarda düşüş bekliyorum. Burada artık Halk Bankası davası mı etkili olur? A B D Türkiye görüşmeleri mi etkili olur? Kavala davası mı etkili olur? Bunu bilemiyoruz ama e, doları düşürecek haberler elimizde mevcut. Bu yüzden ben ilk aşamada on iki elli altı, eğer o da aşağıya kırılırsa on bir yirmi ikilere, hatta önce on bir altmış dört ardından on bir yirmi ikilere kadar bir düşüş bekliyorum. Bu seviyeler geldiğinde tekrar ne olacak ne bitecek konuşabiliriz ama on dört lira geçilmediği sürece dolar da negatifiz arkadaşlar. on dört lira geçilmediği sürece dolar alınmaz diyoruz teknik analize göre ve burada bir düşüş bekliyoruz. Euro T L'ye geçiyorum. Euro T L'de de aynı durum geçerli. on beş doksan yani on altı lira demiştik. Buna geçilemedi arkadaşlar. Burada da aynı hareketi bekliyorum. Euro'nun da en azından ilk aşamada on dört elli, ardından on üç liralara kadar çekilmesini bekliyorum. Burada da e, bir düşüş bekliyorum. Yani T L'nin değer kazanmasını bekliyorum. Dolarda yaptığım yorumların hepsi geçerli. E, on altı lira geçilmediği sürece düşüş taraflı olacağız. Euro on altı geçilmediği sürece alınmaz, tercih edilmez. Bu aşamada tabii ki e, Kavala davası, Halkbank davası, yine A B D Türkiye ilişkileri etkili olacaktır Euro T L hareketinde. Çünkü bu haberler biraz daha Türk lirasının değer kazanmasıyla alakalı. Yani direkt olarak dolar üzerinden değil, Euro da bu aşamada düşecektir. Çünkü T L değer kazanacaktır. Burada baktığımız zaman yine dolarda olduğu gibi Euro'da da on altı lira geçilmediği sürece alım yapılmaz diyoruz ve düşüş bekleriz diyoruz arkadaşlar. Buradan ons altına geçiyorum. Ons altın tabii ki enflasyon haberleri gelirken dolar endeksi de yukarı giderken, yani dolar endeksi aşağı giderken yukarı gitmişti. Şimdi dolar endeksi yukarı gidecek. O yüzden ons altında geri çekilme bekliyorum arkadaşlar. Zaten her hafta söylüyoruz, ons altın bin sekiz yüz elli dolar üzerinde kapanış yapmadığı sürece, haftalık kapanış yapmadığı sürece buradan düşüş bekleriz ve şu, şu trendi test etmesini bekleriz. Benim de beklentim bu yönde. Henüz tabii ki bu onay almamış bir trend. Yani haftalıkta bin sekiz yüz altında kapanış gelmedi ama benim beklentim düşüş olacağı yönünde. bin sekiz yüz elli dolar geçilmediği sürece ons altın alınmaz. bin sekiz yüz elli dolar geçilmediği sürece ons altından düşüş beklenir arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Gram altın. Gram altında da yine geçen hafta söylemiştik, sekiz yüz on lira ile sekiz yüz yirmi beş lira aralığı demiştik. Burası geçilmediği sürece gram altın düşer demiştik. Nereye kadar? altı yüz seksen liraya kadar. Beklentim aynı. sekiz yüz on lira geçilmediği sürece gram altının altı yüz seksen liraya düşmesini bekliyorum arkadaşlar. Oraya geldiğinde tabii ki tekrar durumu teyit ederiz. Yani ne olacak ne bitecek bakarız. Yüksek ihtimalle şu hareket de görülebilir. Gram altında. Şöyle altı yüz elli liralarda kesip buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket yapabilir arkadaşlar. Ben bu hareketi düzeltme olarak görüyorum. Hala daha yükseliş beklentim devam ediyor. Altında da dolarda da, ama ara düzeltme lazım. Çünkü buralarda sıkışan çok fazla yatırımcı var ve burayı hızlı göstermezler. Yani bu temel ve teknik bir yorumun harmanlanması aslında. Temel olarak konuşursak e, ons altın, yani dolar endeksi yükseliyor. Ons altın düşecektir bu sebepten. O yüzden altının değer kaybedeceğini düşünerekten altına düşüş bekliyoruz. Üstüne dolar T L direnci kırılmadı. Burada doların da düşeceğini düşünerekten T L'nin değer kazancını hesaba kataraktan altın ekstra düşecektir arkadaşlar. Bu yüzden gram altında ben negatifim ve düşüş bekliyorum diyebilirim. Buradan ons gümüşe geçiyorum. Ons gümüşte de arkadaşlar ons altında olduğu gibi aynı durum söz konusu. Buradaki düşen kırılmadığı sürece, yani yirmi dört buçuk dolar üzerine atılmadığı sürece ons gümüş tercih edilmez. Ama mavi alan içerisinde bulunduğumuz sürece de destekteyiz. Bu, e, altının bin sekiz yüz dolar desteği gibi düşünün. E, yirmi bir dolar kırk sent altında kalmadığı sürece pozitif ama olur da yirmi bir dolar kırk sent aşağıya kırarsa on yedi dolara kadar düşüş gösterir. yirmi dört buçuk doları da yukarıya kırarsa yirmi sekiz dolara kadar yükseliş gösterir. Sonuç olarak burada kıymetli metallerin tercih edilmemesi gereken noktadayız. Yani buradan ben gümüş almazdım. Alıma uygun değil olarak görüyorum. Gram gümüş. Gram gümüşte benim direncim on lira elli kuruştu. Oraya çok yaklaştı. Ben bunu döndü kabul ediyorum artık. on lira elli kuruş geçilmediği sürece gram gümüş alınmaz ve burada sekiz seksene kadar düşüşü beklenir gram gümüşün. O yüzden gram altında olduğu gibi gram gümüşte de negatifiz arkadaşlar. Ben burada sekiz seksene kadar en az düşüş bekliyorum. Hatta gram altında olduğu gibi gümüşte şu trendi test etmek isteyebilir. Yani sekiz yirmilere kadar geri çekilmek isteyebilir. on lira elli kuruş geçilmediği sürece gümüş alınmaz. sekiz yüz on lira geçilmediği sürece altın alınmaz arkadaşlar. Görünüm burada negatif, yani düşüş yönlü. Brent petrol. Brent petrol buradaki yapının oba olmadığını, kırılımla birlikte yükselişin devam edeceğini, buradan long aldığımı her şeyi söylemiştim. Ben de yetmiş altı dolarlı long var, yani yetmiş altı dolar girişli long var. Dirence geldik tekrar ve ben bu direncin geçileceğini düşünüyorum. Zaten enflasyon büyük problem ve bu direncin geçilmesiyle birlikte doksan doların geçilmesiyle birlikte yüz on ve yüz yirmi dolar hedefleri var.
Burada Brent petrolü takip ediyorsanız, long işleminiz varsa stopunuzu artık yetmiş yedi dolar alabilirsiniz. yetmiş yedi dolar stoplu yüz on dolar hedefli bir e, işlem alınabilir burada. Belki bir ihtimal Brent petrol burada bir aşağıya doğru şurada yetmiş yedi dolarları test edip yükselen üçgen filama ile birlikte yoluna devam edebilir. Sonuç olarak ben yüz yirmi dolar hedefimi koruyorum. Long işlemim var. yetmiş altı dolar girişli long işlemim var. yetmiş yedi, yetmiş altı dolar giriş stoplu da tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Doğalgaz. Doğalgaz da aynı şekilde desteğimizden sekti. Hatta yukarıya da bir fitil bıraktı. Burada da longum olduğunu söylemiştim. üç dolar altmış sent stoplu longumu tutmaya devam ediyorum. İlk hedefim altı yirmi ama ben doğalgazda da sekiz ve on dolarların görüleceğini düşünüyorum. Zaten enflasyon problemiyle birlikte bu da yükselecektir. Yani sonuç olarak ben hem doğalgazda hem Brent petrolde yükselişin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin geçtiğimiz haftada yorumunu yapmıştım. Tam destekten sekiyoruz diye. Destekten sektik. İlk aşamada yukarıya hareketini yaptı. Şurayı bir düşen olarak görüyorum. Şu şekilde bir düşen olarak. Bu düşenin de kırılmasıyla, yani ortalama kırk beş bin doların üzerine atılma, atmasıyla da yükseliş hız kazanacaktır. İlk aşamada beklediğim seviye elli iki bin elli üç bin dolar aralığı. Yani şu mavi alanı hedef olarak bekliyorum ilk aşamada. Bu mavi alana geldiğinde bir karar verecek. Yukarıya mı devam edecek, aşağıya mı? Benim beklentim aşağı yönlü devam etmesi olacak. Yani burada ilk aşamada elli üç bin dolara kadar yükselen Bitcoin, ardından yirmi sekiz bin dolara kadar düşen bir Bitcoin göreceğimizi düşünüyorum. Yani baktığım zaman kısada pozitif ama büyük zaman diliminde negatifim arkadaşlar. elli üç bin dolara geldiğimizde de bütün pozisyonlarımı kapatıp nakite geçeceğim. Bunu da değerlendireceğim. Bunu da belirteyim. Ee, dediğim gibi kısada da bu arada destek seviyesini vereyim. kırk bin altı yüz dolar. kırk bin altı yüz dolar altında günlük kapanış yapmadığı sürece Bitcoin pozitiftir, yukarı yönlü hareket devam eder diyeceğiz. Buradan BIST yüze geçiyorum. BIST yüzde arkadaşlar şöyle dört saatlikte inceleyelim. dört saatlikte son yükselişin altı yüz on sekiz seviyesinden sekip üç yüz seksen iki direnç seviyesine gelmiştik. Bu da son düşüşün altı yüz on sekiz seviyesi olarak iki bin yüz altmış iki puan karşımıza çıkıyor. Endeks buradan iki bin yüz altmış iki puana kadar yükseliş gösterebilir. Kısa süreli, kısa vadeli bir yükseliş. Bu da ortalama yüzde üç buçuk yapıyor. Bu yükselişi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar ben buradan düşüş bekliyorum. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben şu anda da düşüş bekliyorum. Ben üç yüz seksen iki, iki bin on bir puandan beri shortum. Hala da shortlarımı tutmaya devam ediyorum. E, ama şu mavi alan geçilmediği sürece de longa dönmeyeceğim. Olur da iki bin yüz altmış iki puan geçilip üzerinde günlük kapanış yapılırsa ben longa dönerim. Olmadığı sürece ben buradan düşüş bekliyorum. Be-, yani beklentimin de üzerinde bir hareket geldi burada ama benim elimdeki hisseler çok fazla hareket etmediği için ben shortları tutmaya devam ettim. Kapatmadım henüz. Ee, yakın desteğimiz üç, iki bin otuz bir puan. iki bin otuz bir puanın altında ilk aşamada bin dokuz yüz kırka kadar düşecektir. Benim beklentim ana trend düşüşü, e, burada bin sekiz yüz elli puanda sonlanacaktır arkadaşlar. bin sekiz yüz elli puandan tekrar yukarı gitmesini bekliyorum endeksin. Şunu da söyleyeyim, bu bir rally'nin devamı, rally'nin trend hareketinin devamı, bu bir düzeltme hareketi. Şu yükseliş ve düşüş de düzeltme hareketi olacak ve rally devam edecek burada. Yani aslında güç topluyor. Ben rally'nin devamını bekliyorum ve endeksin, e, bu yıl içerisinde hiçbir zaman bin yedi yüz altmış yedi puan altına ineceğini düşünmüyorum bir daha. Yani bin yedi yüz altmış yedi puan bizim dibimiz olacak. O yüzden ana trend desteği diyorum ona.
Bu hafta takip edeceğimiz destekler iki bin otuz bir puan ve bin dokuz yüz kırk iki puan. Bu iki destek en önemli desteğimiz, yakın destek ve uzun destek. Ee, bin dokuz yüz kırk ikinin altına inerse de bin sekiz yüz elliye kadar geri çekilmesi mümkün. Orada da düşüşün sonlanacağını düşünüyorum ben. Ee, burada dönüş, yani long, ben shortlarımı kapatıp longa dönmek için hisse bazlı takip yapacağım. O yüzden endekste şuradan longa dönerim diyemiyorum ama Twitter'dan sizlerle paylaşırım. iki bin yüz altmış iki geçilmediği sürece de endeksin yükseliş hareketi zorlu olacaktır. Bu hafta büyük hisselerde Aselsan, Türk Hava Yolları, Kardemir gibi hisselerde, Ereğli gibi hisselerde negatif düşüş formasyonları olursa da bankacılık tabii ki Halkbank davası haberi sebebiyle pozitif. Birazdan bankacılık endeksini detaylı inceleyeceğiz. Tekrar özetleyeyim. iki bin yüz altmış iki üzerinde günlük kapanış yapmadığımız sürece endeks görünümü negatif ve buradan düşüş bekleriz. Bunun dışında kısadaki desteklerimiz iki bin otuz bir, bin dokuz yüz kırk iki ve bin sekiz yüz elli puan. bin yedi yüz altmış yedi ana desteğimiz. bin yedi yüz altmış yedinin hiçbir zaman altına inmesini beklemiyoruz arkadaşlar. BIST otuz. BIST otuzda da aynı şekilde üç yüz seksen ikiye geldi, geçti aynı, e, burada da. Ve Fibonacci'mizi çektiğimiz zaman burada da ana trend direnci iki bin üç yüz yetmiş yedi puan olarak geliyor. Ben burada yanlış işaretlemişim. iki bin üç yüz yetmiş yedi arkadaşlar, bu hemen düzeltelim. iki bin üç yüz yetmiş yedi puan ana trend direnci. O da buradan ortalama yüzde üç yukarıda zaten. iki bin üç yüz yetmiş yedi, hatta bunu iki yüz otuz altıyı da hesaba katıp iki bin üç yüz doksan diyebiliriz. iki bin üç yüz doksan üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece burada BIST otuzdan da düzeltme bekleriz. Kısadaki desteğimiz iki bin iki yüz otuz dokuz puan, ardından iki bin yüz kırk puan ve ana trend desteğimiz de iki bin on altı puan. Ben BIST otuzun da bu sene içerisinde iki bin on altı puan altına ineceğini ihtimal dahi vermiyorum. Yani burası benim ana trend desteğim. İnebilir, aşağıya da kırabilir. Ben sadece kendi yorumum olarak ihtimal vermediğimi söylüyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. E, BIST yüz hakkında yaptığım bütün yorumlar burada geçerli. BIST otuz bu hafta BIST yüze göre biraz daha iyi performans gösterebilir. Çünkü bütün bankalar BIST otuzda arkadaşlar. Yani bu hafta hisse bazlı bir düzeltme gelip bankalar hareket ederse eğer sadece BIST otuz hissenin, his, endeksinin BIST yüze göre daha iyi performans gösterip yükseldiğini veya en azından nötr kaldığını görebiliriz. E, tekrar özetlemek gerekirse iki bin dört yüz üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece BIST otuzdan düzeltme bekleriz. E, kısada iki bin iki yüz kırk ve iki bin yüz kırk puan desteklerimiz var. Ana trend desteğimiz de iki bin yüz on altı puan arkadaşlar. Tekrar belirtmek isterim ki BIST otuzda da BIST yüzde de BIST'in genelinde de şu anki hareketin bir düzeltme hareketi olduğunu, güç toplama hareketi olduğunu ve rally'nin buradan devam edeceğini düşünüyorum. Zaten BIST yüz endeksinde Temmuz ayına kadar beş bin puan beklentim de var. Onu da belirteyim. Bankacılık endeksi. Bankacılık endeksi de buradaki yapı her ne kadar bir omuz baş omuz formasyonuna benzese de kısada da şurada bir yükselen üçgen flama var. E, direnç geçilmek üzere, yani bin yedi yüz yirmi puan direnci var, o geçilmek üzere. Eğer bu hafta bin yedi yüz yirmi puanı geçer ve, e, hatta bin yedi yüz elli puan üzerinde haftalık kapanış gelirse banka rallisinin başladığını da söyleyebiliriz. Zaten burada bir ikili dip de vardı. Halkbank özellikle grafiğinde birazdan inceleyeceğim zaten. E, baktığımız zaman Yani çok güzel bir haber ama bunu piyasa nasıl karşılar? Bir de insider haber alınmış, yani yüzde beş kapattı Cuma günü. Bunu piyasa nasıl karşılar, nasıl hareket eder? Gerçekten ben de açılışla birlikte göreceğimize inanıyorum. Ama baktığımız zaman bin yedi yüz elli üzerinde gelecek bir haftalık kapanış bankacılık rallisinin başladığını da bize söyleyecektir arkadaşlar. BIST yüzün dolar grafiğine bakalım. Sonra buradan kapanışları, ardından da Halkbank grafiğine bakacağım. Ee, burada baktığımız zaman arkadaşlar mavi alana henüz gelemedik. Direncimiz var yüz altmış e, puanda. yüz altmış puan geçilirse yüz seksen beş puana geleceğiz. Bu mavi alan kırılırsa, yani yüz seksen beş bin puan kırılırsa da devasa bir rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Bu rally başladığı zaman yani alım konusunda aç gözlü olabilirsiniz ama bu rally başlamadığı sürece daha güvenli alımları tercih etmeniz gerekir. Çünkü bu hafta dolardan geri çekilme bekliyoruz. Bu da dolar olarak dolar endeksini etkileyecektir, yani BIST yüz dolar endeksini. yüz yirmi beş puan üzerinde kaldığımız sürece hiçbir problem yok. yüz yirmi beş puan üzerinde kaldığımız sürece yüz seksen beş puan direncimiz var. yüz seksen beş geçilirse de rally başlar diyeceğiz arkadaşlar. E T F'e bakalım. E T F pozitif kapatmış. Peki bizim kapanışımızdan sonra nasıl kapatmış? on sekiz, on sekiz, on sekiz, yirmi. Yani nötr kapatmış arkadaşlar. Tam arada kapatmış. on sekiz onu göremiyoruz şu an ama tam e, arada kapatmış. Yani yabancı bizim endeksimize karşı bu hafta nötr arkadaşlar. Bir de E, akşam seansı kapanışına bakalım. O önemli olacak çünkü e, önemli haberler geldi. Halkbank haberi gibi. Bakalım akşam seansı nasıl kapatmış. Şimdi nerede kapattık biz? on sekiz, on bir, on sekiz, on. Şurada. Kapattıktan sonra yüzde bir virgül on iki yükselmiş arkadaşlar endeks. Değil mi? Yanlış bakmıyorum. Evet, doğru. yüzde bir virgül on iki yükselmiş. Bu da pozitif bir açılışın habercisi. Hatta bir filama yapmış burada. O filama ile birlikte kapatmış günü. Yani gerçekten güzel duruyor. Endeks pozitif duruyor. Belki bu hafta kırılım da görebiliriz. Açılış itibariyle satış da görebiliriz. Gerçekten şu an çok net bir yorum yapamıyorum. Çünkü piyasanın hareketleri çok belirsiz. Ama teknik olarak baktığımız zaman bir dirençte olduğumuz aşikar. Son olarak bir Halkbank grafiğine bakalım. Sizin için de bir yorum yapmış olayım Halkbank'a. Arkadaşlar Halkbank'ın zaten ben bunu daha önceden de şey yapmıştım. dört elli iki üzerinde kaldığı sürece pozitif diye. Burada bir e, ilk aşamada hedefine gelmişti. Büyük zaman diliminde düşen bir kanal var. Yüksek ihtimal Halkbank bu haber etkisiyle ilk aşamada beş altmış altı, ardından bu kanal direnci olan beş doksan yedilere kadar yükselecektir. Olur da beş doksan yedi kırılırsa Halkbank için bir rally başladı diyebiliriz. beş doksan yedi kırılıp önce altı altmış beşe gider. Ardından bu trendi test eder. Evet, geri altı lirayı test eder ve buradan yükseliş artık yeni bir rally şeklinde başlar. Destek noktamız önemli burada çünkü Halkbank bu hareket ihtimali varken tabii ki çok belirsiz bir işlem olduğu için stop olma ihtimali de var. Benim beklentim, yani benim takip ettiğim seviye stop seviyesi dört doksan dokuz. Kısadaki stop dört seksende ana trend stopu olurdu. Yani dört seksenin altına bir daha inerse Halkbank'ı satardım. Çok uzun bir sürede tercih etmezdim eğer elimde Halkbank olsaydı. E, bu şekilde takip edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadar. Umarım e, güzel bir video olmuştur. Size bilgilendirebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.